Merhaba arkadaşlar, Suzan Öğretmen'le origami dersine hoş geldiniz. Bugün kendi oyuncağımızı kendimiz yapacağız. Oyuncağımızın ne kadar güzel döndüğünü görmek ister misiniz arkadaşlar? Ben çok beğendim. Kağıttan harika bir fırıldak. Bunun için bize üç adet kare kağıt gerekli. Benim kağıdımın boyutları on beş santime on beş santim. Siz bunu yirmi santimde alabilirsiniz. İlla renkli kağıt mı kullanmamız gerekiyor? Hayır arkadaşlar. Bir gazete kağıdı da olur, dergi sayfası da olur veya müsvedde bir kağıt da olabilir arkadaşlar. Şimdi bu güzel oyuncağımızı yapmaya başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yapımına geçelim. Önce kırmızı kağıdımı alıyorum. Kitap katlama yapacağım. Ortadaki eksen çizgisinden kenarları birleştirerek dolap katlama yapıyorum. Yine karşı tarafa kitap katlama yapacağım. Yine ortadaki eksen çizgisinde kenarları birleştireceğim. Aynı işlemi diğer taraf için yapacağım.
Bu kırmızı arkadaşlar, şu en dış kısmındaki yeşili yapacağım. Birinci işlemim bittikten sonra ortadaki sarıyı yine sarıyla yapacağım. Ve en ortadaki çevirmem için yardımcı olan kısmı da maviyle yapacağım arkadaşlar. Şimdi buraya dikkat edelim. Aynı işlemi diğer bütün kenarlara yapacağım. Açarak yatırıyorum. Açarak yatırıyorum. Şimdi burada uçurtma katlama dediğimiz katlamayı yapıyorum. Aynı işlemi diğer bütün köşelere yapıyorum. Uçta kalan küçük parçaları içeriye doğru katlayacağım. Bu katlama şeklini turna kuşu yapımında görmüştük arkadaşlar. Açıyorduk, yatırıyorduk ve kenar kısımları kapatıyorduk. Hatırladık mı arkadaşlar? Açıyorduk, kaldırıp katlama yerinden o kadar kolay kapanıyor ki biz ütüleme işlemini doğru yaptığımız takdirde çalışmamız çok kolay kapanacaktır.
Evet. Şimdi şu kısımları, bakın şu kısımları geriye doğru katlıyorum. Evet. Bu parçaları öne doğru geri alıyorum. Bazı yerlerde katlanmakta zorlanırsak bir önceki katlamayı biraz daha geriye doğru alıp tekrar katlamamıza devam edebiliriz. Bakın burada da hafif oldu. O zaman şurayı hafif geriye aldım ve katlamamı tekrar yapıyorum. Evet. İlk katlama şekli bitti. Şimdi ikinci katlama kısmına geçiyorum arkadaşlar. Evet. Üçgen katlama yapıyorum. Açıyorum. Karşı yönde tekrar üçgen katlama yapıyorum. Evet, karenin tam merkezinde bütün köşelerini birleştireceğim. Ütüleme işlemimin çok iyi olmasına dikkat ediyorum. Kağıdımı ters çeviriyorum ve tekrar merkezde kenarlarını birleştiriyorum. Şöyle bir bakıyorum, iyi ütülenmiş mi diye tekrardan ütüleme işlemini yapıyorum. Şimdi kağıdımı tekrar ters çeviriyorum. Tam orta merkezde kenarları tekrar birleştiriyorum.
Tuzluk yapımında çok yapmıştık bunu. Dikkat edelim. En son katlama şeklimi tekrar çeviriyorum. Şu üçgen kısımları geriye doğru kapatıyorum. Üçgen kısımları geriye doğru kapatıyorum. Evet. Bu kısmı da yaptık arkadaşlar. Şimdi üçüncü kağıdıma geçiyorum. İkisini yaptım. Şimdi üçüncü kağıdımda sıra. Yine arkadaşlar üçgen katlama yapıyorum. Açıyorum. Karşı yönde tekrar üçgen katlama yapıyorum. Eşarp katlamaya da mendil katlama da diyorduk bu katlamaya. Şimdi karenin tam merkezinde tekrar kenarları birleştiriyoruz. Burada da yine yoğun bir katlama şeklimiz olacak. Sizler için yavaş yavaş yapıyorum. Siz videonun sağ altta ayarlar kısmından hızını istediğiniz şekilde arttırabilir ya da düşürebilirsiniz arkadaşlar. Burada çevirmiyorum. Bakın tam orta merkezde tekrar katlıyorum. Yeniden yeniden ütüleme işlemlerine özen gösteriyorum. Evet, yine kağıdı çevirmedim. Yine katlamaya devam ediyorum. En iç kısmını oluşturuyorum. Burada birazcık katlamadan üzerinden bir daha bir daha gitmemiz gerekiyor. Şimdi çeviriyorum. Üçgen katlama yapacağım. Tekrar göstereyim. Açtım. Karşı yönden tekrar yaptım katlama. Açtım. Kitap katlama yapıyorum.
Açtım. Tekrar kitap katlama yaptım. Evet. Şimdi birleştirme işlemine geçebiliriz arkadaşlar. Sarı parçamızı alıyoruz ve bunun içine yerleştireceğiz. Şimdi başlıyorum arkadaşlar yerleştirmeye. Evet. En zor kısmını bitirdik arkadaşlar. Bu kalan üçüncü kısmı da yine karşılıklı açık kısımlardan aktaracağım. Evet, çalışmamı deniyorum.